Ve her zaman bu video size Shadow Fight 2 Titan bugün de dövüşeceğiz. Ben düşünüyorum yeneceğiz bugün de. Evet. Şimdi ne benim ses oluyor? Ben bilmiyorum. Bir sefer böyle ses, öbür sefer başka ses gidiyor. Benim böyle oluyor. Ben bilmiyorum neden. Ama oluyor. Şimdi hop hop. İki tane sefer ben vurdum. 3 sefer, 4 sefer vurdum. Yendim birinci rounda. Şimdi başlıyor ikinci round. Şimdi Balta Kasap da çok iyi çalışıyor. Çok iyi bunu vuruyor ama Titan tekrar başlıyor. Böyle atmak bana, almak elini bana. Oy oy oy. Oy oy, ne oluyor? Oy, güzel. Ama o bana çok vuruyor. Sonra ben yeniliyorum ama ben biliyorum ne yapmak lazım sonra yenmek. Yenmek oldu. İkinci rounda. Şimdi üçüncü round. Bakarız kim yener. Ben düşünüyorum ben yenerim ama doğru ben bilmiyorum nasıl olacak. Hadi hadi hadi, ben ne lazım yenmek. Bana lazım yenmek. Yenmek bana lazım. Şu elektrik topu ben bilmiyorum ne yaparsın sen. Hadi lan vur sana Bilge. Ben basıyorum vurmak. Vurmuyor.
Ya bu ne? Aslında. Hı hı. Çok iyi. Vurdu bana, çok iyi. Pak pak. Ne oldu şimdi? Yaparsın böyle. Ne oldu şimdi? Hı hı. Böyle oldu. Mükemmel. Yendim. Demek istedim ama yenildim. Hadi gel dedim. Aha. Lazım oldu başka almak bunu. Ateş topu ben neden aldım ben bilmiyorum. Ben düşündüm o Titan'da çalışacak, aynısı nasıl bu May çalıştı. Ama aynısı çalışmadı. Hayır. Ya bu ne? Tamam diyorum ben. Reklam göstermek istiyorsun ben. Ne kapalıcı internet ne istiyorsun daha? Oyun. Ne diyorsun bana? Hepsini bunu ben sileyim. Ne bana bunu daha güçlü yapayım. Ben düşünüyorum. Ses duymuyorsunuz oyunu. Şimdi açarım ben ses. Öyle iyi mi? Diyorsunuz mu ses oyunu? Ben bilmiyorum. Siz duyuyorsunuz mu, duymuyorsunuz mu? Um, şimdi bugün ben <laughs> alırım yeni set. Hangi ben yaptım? Şimdi Lazım almak bunu. Şimdi lazım yapmak bunu. Sonra zırh. Lazım almak bunu. Sonra lazım almak. Nerede bu? Bunu. Sonra lazım almak ateş. Bunu ateş büyük bunu. Şimdi lazım almak daha bu set adını hangi ben yapıyorum? Şimdi diyeceğim hangi adını bu set hangi ben yapıyorum. Şimdi ben yapıyorum set bunu Bowser mı adını ben bilmiyorum bu doğru. Bu adını ben bilmiyorum. Bu hangi Mario'da oyunu var da Bowser mı öbür de adını mı bilmiyorum ben doğru. Nasıl değil mi ama yaptım. Şimdi <laughs> Titan Protiv. Aa, ne? Ne oldu? Dur bir dakika. Titan versus.